Herkese merhabalar arkadaşlar. İzmir programını sizler için yorumlayacağım. Güzel bir program var. Tek altılı ganyan var. Bana göre orta seviyede bir ikramiye çıkabilir. Yani çok yüksek bir ikramiye de beklemiyorum. Çok düşük de vereceğini düşünmüyorum. İnşallah başarılı oluruz da ikramiyenin ne kadar vereceğini sonra düşünürüz. Dedikten sonra kanalımdaki videoları beğenmeyi, abone olmayı, kanalımı önermeyi unutmayın diyerekten tahminlerime başlıyorum. Handikap 16 mücadele 3 yukarı İngilizler 2200 metre kum pistte mücadele edecek. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman son koşusundaki performansıyla Bianco'nun rakiplerinden ön plana çıktığını söylemek güç değil. Yani o yarışını tekrar ettiği takdirde bana göre Bianco bu rakiplerini geçip kazanacaktır. Eksik koşarsa ne olur? Yani ben eksik koşacağını düşünmüyorum ama hani olur da startta bazen oyalanıyor. Biraz abartırsa startta kalma işini o zaman bilhassa rakipleri devreye girecektir. Hani şöyle 6 boy 7 boy kalırsa o zaman işin şekli, işin rengi değişebilir. Yine de kuponlara, küçük kuponlara banko olarak işaretleyebiliriz 1 numaralı Bianco'yu. Bu isimden sonra baktığım zaman 2 numaralı Baba Selim Ekürler. Yani sürekli istikrarlı arka arkaya üçüncülükler yaptı Baba Selim. Bu sefer kazanabilir. Kuponlarımıza ikinci sıradan işaretleyebiliriz. Yine 9 numaralı oğlum Fırat'la devam edeceğim. Yukarıya göre kilo avantajı var. Zaman zaman çok ters yarışlara imza atabiliyor. Bilhassa kum pisti. Zaman zaman çok iyi performansları var. Dikkat, sürprizi gerçekleştirebilir. Jockey tercihiyle dikkat çeken bir oğlum Ayaz var. Mustafa Çiçek'le start alıyor. Bir Eprov temsilcisi. Favoriler bekleneni veremezse binici avantajıyla devreye girebilir. Yine hem jockey avantajı hem de idman pistindeki dereceleriyle her an son koşularındaki performanslarından seri yaptığı birinciliklerdeki formuna geri dönebilirim diyen bir 6 numaralı Matrix var. Toparlayacak olursam 1 numara rakiplerinden ön planda. Rakip olarak 2, 9, 4 ve 6'yı işaretleyebiliriz. Dedikten sonra günün ikinci ayağı Maiden mücadele, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki yarışına geçiyorum. Şimdi bu koşuya baktığım zaman 10 isim start alıyor. Çok istikrarsız isimler var. Yani orijin olarak iyi olan ancak bir türlü çıkış yapamayan isimler var. Takı değişikliği olan isimler var. İyi jokeylerin tercih ettiği isimler var, taylar var. Yani ben burada hiç risk almayacağım. Hepsi diyeceğim. Günün önemli sürprizinin bilhassa ikramiyeyi belirleyebilecek yarışın burası olduğunu düşünüyorum. Burada gelebilecek ciddi bir sürpriz Altılı Ganyan'ın ikramiyesini farklı bir seviyeye taşıyabilir. Dedikten sonra geliyorum günün 3. ayağına. İkinci ayağı hepsi dedik. Burası da handikap 15 mücadele. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte mücadele edecekler. İlk baktığımda 3 numaralı Seçeran banko önermeyi düşündüm ama yani Nevzat Avcı'nın da performansı çok güven vermiyor. Ama çok şanslı isimlere bindiğini söylemem gerekiyor. 1 numaralı Dayanıklı Tay'ı biraz daha inceledim. Sonra onu favori önerme kararı aldım. Neden? Hem kumda hem çimde gerçekten çok iyi yarışlara imza atıyor Dayanıklı Tay. Son yarışında Büyük Menderes, Hazbalık gibi formda ve iyi isimlerin arkasında 3. kalmıştı. Favorim 3 numaralı Seçeran'ın da onun kadar şanslı olduğunu düşünüyorum. Bana göre güzel bir birincilik mücadelesi verecekler. Geniş oyun yapanlar burada 6 numaralı Ağır abiye ekleyebilir. Son yarışını kazanmasına rağmen bir takı değişikliği var. Yani o bile yetmemiş demek ki ilgilerine. Daha da iyisini yapabileceğini düşünüyorlar. Oymak Bey için fazla söze gerek yok. En beğendiğim aygırlardan bir tanesi. Kilo avantajı da var. Ben çizgiyi kaldırdım. 1-3-6 ayrımsız burada yazalım. Çünkü yani çoğu kuponda 1-3 olacak. 6 gelirse oyun farklı bir seviyeye gidebilir. Dedikten sonra kısa vade altın mücadeleye geçiyorum. 1400 metre kum pistte gerçekleşecek 4 ve yukarı yaşlı Arapların mücadelesi. Şimdi bu koşuya baktığım zaman bariz ön plana çıkan yine bir isim bende yok. Ama biraz cazip çıkabilir. Yani şöyle 3. 4. at. 4 numaralı Onar Bey'in bilhassa üzerine çizmek istiyorum. Araslı temsilcisi. O da istikrarsız ama koşmak istediği zaman çok iyi yarışlara imza atabiliyor. Favori önereceğim 4 numaralı Onar Bey'i. 8 numaralı Tabip. Son üçüncülüğü iyi grupta güzel performanstı. İkinci sıradan yazalım. 5 numaralı Sinoplu Merve. Bu kez kısaları ben kısa orta mesafeyi biraz daha uzuna göre iyi yaptığını düşünüyorum. Bu mesafeleri iyi koşar. 5 numaralı Sinoplu Merve'yi de 3. sıradan yazdım. Ekürüler 9 numaralı Uzun Dalga. Sürekli istikrarlı. İlk 3'ten kolay kolay düşmüyor. Yine iyi bir yarış koşacaktır Kadir Tokaçoğlu'yla yazalım. Ve son olarak 1 numaralı Çağdaş Alaçat diyeceğim. 4, 8, 5, 9 ve 1 benim bu koşudaki sıralamam. Dedikten sonra geldim günün 5. ayağına. Kısa vade 8 mücadele Fethiye koşusu. 1200 metre kum pistte gerçekleşecek. Şimdi bu koşuda 2 numaralı Dragon Pulse. Ben grubun en nitelikli birkaç isminden biri olduğunu düşünüyorum. Kısa mesafeli kum pisti yarışlarını seviyor. Kısa orta mesafe. Agresivo temsilcisi favorim. Ancak 6 numaralı Heycaç harika yarışlar koşmaya başladı. Son yarışını da çok beğendim. 1200 metre mesafeli kısa vade altı koşuyu kazanırkenki performansı çok hoşuma gitti. İkinci sıradan da Heycaç'ı yazdım. Son olarak burada 5 numara ilk defa ne kadar kum pistte çıkıyor olsa da bir Win River Win temsilcisi. Bu pisti yapmasını beklemek bence çok abes olmaz. Pisti yapabileceğini düşünüyorum. 5 numaralı Alakont. Yani niye olmasın? Sözün özü 2 ve 6, sonrasında da 5 numaralı Alakont dedik. Kısa vade 8 mücadele için yorumlarımızı tamamladık. Geliyorum günün son ayağına, maiden mücadele. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki yarışı. Her ne kadar İstanbul'daki Altılı Ganyan İstanbul Altılısı'ndaki performansıyla yarış severlerin önemli ölçüde tepkisini almış olsa da Nevzat Avcı, yani o koşuda da cidden hatası vardı, pisti en dışarılardan dolandı Torantay yarışında elle desen ile. Ama bu koşuda bindiği 4 numaralı Land Rover performans olarak bu atların bana göre çok önünde. Yani son üçüncülüğünde beraber fotoya girdiği atlar şart 5. Yani bu grubun çok üzerinde rakiplerle çok iyi performanslar sergiledi. Son üçüncülüğündeki hemen önünde yakın bitirdiği atlar. Yani bu demek oluyor ki bu isim bu gruptan çok kaliteli. Umarım kazanmaya koşar. Umarım hata yapmaz. Nevzat Avcı bu kez bizleri sevindirir, yarışseverleri sevindirir ve güzel bir ikramiye almamızı sağlar. Diyerekten 4 numaralı Land Rover'ı banko öneriyorum. Hepinize bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.